Şimdi yayın sonrası dün biliyorsunuz annesi buradaydı. Anne 5 yaşındayken İpek, kardeşi de 1,5 yaşındayken amcalarına bırakmış. Daha fazla dayanamamış gördüğü şiddete, zaten 13 yaşında evlendirilmiş, gitmiş. Yani İpek annesini 17 yaşındayken tanımış. Tabii ki pek bir yakın sıcaklık yok aralarında ama anne dün buraya ona destek olmak için geldi. Yayın sonrasında da anne kız baş başa bir görüşme yaptı. Biraz önce söylediğim şey şu. Lütfen bu görüşmeyi bir analiz edin. Sonra üzerinde bir konuşalım bunu.
Yayın sonrası İpek ve annesinin gergin anları.
Ben çok merak ediyorum buraya niye geldin?
Kimle?
Tamamen yaptıklarınız blöf olduğunu farkındayım. Bu sefer susmayacağım. 24 sene 25 sene sustum, yetmedi mi size?
Kocam dedi ki gitsin kızına sahip çık dedi. Tedavini soğusun dedi.
Tabii ben ayrıldım. Ayrıldıktan sonra hiç merak etmediniz mi? Öldü mü? 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 8 sene.
4 sene önce. Ne 8 sene? 4 sene, 4 sene.
24 yaşındayım. Daha yaşımın farkında değilsin.
Sen daha benim doğum günümü hatırlamıyorsun.
En sonunda
Doğum günüm ne zaman?
2000 Şubat'ın 2'sinde.
Şubat'ın 2'sinde doğum.
Evet.
Şubat'ın 12'sinde doğum günüm.
Senin baban bana yaşadıklarını biliyor musun?
Doğum günüm ne zaman dedim?
Şubat'ın 2'sinde.
Şubat'ın 2'sinde dedim.
2000.
Şubat'ın 12'sinde doğum günüm.
İpek şu an doğumu mumu bırak anneciğim.
Oğlunun doğum günü ne zaman hatırlıyor musun? Kendi oğlunun.
Onu da unuttum. Sen görünce onu da unuttum. Tedavini ol.
Neyin tedavisi?
Ben sana sahip çıkarım.
Ben sadece üstünü örtmeyi düşünüyorum.
Temiz bir sayfa çık.
İçeri girdim maskeli bir şekilde. Sen buraya geldiğinde yüzünü açmaya bile korkuyordun. Ben sizinle bir hayat istemiyorum bak. Tek derdim şu.
Telafi edeceğiz. Gel. Gel senin telafi edelim bu işi.
Bence sırf bu kadar insan burada toplandı diye geldiniz.
Annelik görevimi yapamamışım demek ki sana.
Şunu söylediler. Gelirsin telefon kullanmazsın.
Çalışma istesen çalış, çalışma istemesen de kaldırdım anne.
Alakası yok. İmkansız yani senin dayılarım haricinde buraya gelmen.
Hiç kimsenin haberi yok.
Amcalarımı neden savunuyorsun o zaman? Bunu nasıl hala savunabilirsin ya?
Bak Mevlüt amcana güvendim, senin babana vermedim, amcana verdim. Bak yapma kızım.
Ben orada anlattım değil mi?
Sen
Yaşadığım şeyleri nasıl hala amcamı savunabilirsin sen? Amcamı savunan bir insandan nasıl bir beyaz temiz sayfa bekleyebilirim ki ben?
İpek amcan daha bana İpek ya aç sert kafalı.
Hala kendini düşünüyorsun, farkında mısın?
Annem aç sert kafalığını yaptın. Annem kendi dik başını.
Evet, dik başlılığımı yaptım. Haksızlığa gelemediğimi çok iyi biliyorsunuz.
Tamam haklısın, gel kızım gel. Bir sana kucak açayım gel kızım benim diyorum. Bak kızım diyorum.
Ben temiz bir sayfa açacağım.
Gel anneciğim.
Evet, bu Türkiye'nin karşısında da temiz bir sayfa açacağım ama çocuğumla sadece kendim.
Ya maddi manevi hep destek olurum yani. Annelik görevimi yapacağım. Ama gel zamanda yapmadım anneliğimi sana şimdi yapayım gel.
Nasıl yapacağım?
14 sene boyunca seni görmedim ama şu içime bak.
Hala diyorum ki amcalarımın bana zararı dokundu diyorum.
Bak şuram içim cız ediyordu değil mi? Her zaman her bayram her şeyde ağlardım.
Sarılmak istemiyorum.
Benim bu halde olmamın sebebini sizler olduğunu göstermeye geldim.
Tamam anneciğim bak.
Ve ben evet kendim çok acınası bir durumdayım ve ben çocuğumla beraber yo ben seni sahip çıkacak olsaydın istemiyorum, sarılmak istemiyorum.
Tamam bizim yüzüm. Gel ben sana sahip gel kızım gel. Tamam gel ben sana sahip çıkarım gel kızım. Sen benim kızımsın gel. Yapma anneciğim. Hadi kızım gel. Hadi annem. Yapma.
Çok çok net söylüyorum, sarılmak istemiyorum.
Bak oğlum sen haklısın.
Onların elinde de kaldı.
Ben sahip çıkamadım. Gel.
Hiç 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 hiç. Bu zamana kadar çıkacaktım, ben istemiyorum.
Çocuğuna gene sahip çık. Çocuğun adı deme senin çocuğun da benim çocuğum sayılır.
Bu zamana kadar çıksaydınız ben 5 sene evlilik geçirdim.
Gelme. Olmadı olmadı.
5 sene evliliğimde hiç gelmediniz.
Tamam haklısın. Haklısın. Ben senin baban yanında 6 sene geçirdim. Sen ne biliyor musun anneciğim? Sen bilmiyor musun?
Biliyorum, hatırlıyorum.
Ekmek olmadığı günleri biliyor musun?
Hatırlıyorum, kimse kendi yaptığı hataları örtbas etmek için hiç bana süslemesin.
Gel gel.
Hiç süsleyeceğim maalesef çok 24 sene.
Gel şurada yanıma otur gel. Gel ben senin yanına oturayım gel. Haklısın.
Sizin yüzünüzden yuvam bozuldu. Sizin hep suçlu suçlu diyorlar, suçlu aramayacağım.
Tamam haklısın. Hayır ben suçluyum. Tamam sen.
Evet benim hatalarım oldu. Sizin yaşattığınız travmalar yüzünden ben kendimi sürekli bir dışarıya vurdum.
Tamam hatalar da oldu.
Sürekli bir dışarıya vurdum, dışarıya vurdum, dışarıya vurdum.
Olur olur gel. Gel temiz sayfa açalım.
Hiç yok yok, ben açacağım. Evet ben diyorum, ben temiz bir sayfa açacağım.
Tamam mı?
Ama kendim çocuğumla beraber tertemiz bir sayfa açacağım.
Tamam ben de sana yardım destek olurum. Bak
Yalan söylüyorsun.
her konuda sana destek olacağım. Gel kızım benim yapma. Ben senin için geldim.
Ya şurada iki günde yani çıkıp halime acıyan onca insan varsa.
Bak her şeyi de bak herkesi sildim bak herkesi sildim bak herkesi hiç kimse haberi olmadan çıktım geldim.
Ya imkanı yok.
Sen gelmedin.
Bana yalan söylüyorsun şu anda, farkında mısın?
Yalan söylemiyorum. Gerçekten de yalan söylemiyorum. Bak yengenin haberim.
İmkanı yok.
Kimden korkuyorsun?
Ya sen bana hala diyorum ki ben sana yaşadığım çocukluk diyorum, amcamı diyorum, yayını izlemişsin çıkmışsın diyorum. Sen bana diyorsun ki öyle deme, amcan sana baktı bana bir zararı dokunmadı diyorsun.
Annem amcam yapmıyor.
Ya bana dokundu bana.
Ya zarar yapma.
Oradan kızına koşacağına, ayağıma kapanıp benden af dileyeceğine, sana yaşatmadığım çocukluk yüzüne karşıya oturtturmuşsun maskeli, yüzüm çıkmayacaktı hani diyorsun.
Sen bilmiyorsun. Ama ben sana kapımı açtım İpek. Ben sana kapımı açtım. Ben sana dedim ki.
Neden korkuyorsun?
Gel dedim kızım temiz sayfa o zaman demedim.
Neden korkuyorsun?
Kimsenin haberi olmadığı için ailemin haberi yok.
Tutamıyorsun Türkiye'nin önüne bana destekten bahsediyorsun.
Ailemin haberi yok.
Ailenin haberi olmadan bana nasıl destek olacaksın?
Olur bugün nasıl olacağım?
Nasıl? O zaman olsaydı bu zamana kadar.
Olur. Ya maddi manevi destek olacağım. Her şeyde psikolojik mi her şeyde.
Yanınızda yaşayabilecek mi?
Yaşar yaşar.
Eşiniz izin verecek mi?
İzin veriyor. 17 yaşında ben sana sahip çıkacağım dedim. Gelmedi. Ondan sonra ya açtım ağzımı İpek yapma gel anneciğim.
Vallahi çağırdım.
Gel yapma annem gel git.
17 yaşından bu yana neden aramadınız?
Ya olur herkesin bir hatası olur. Yoktu ben istedim gelsin gelmedi ne yapayım. Kızıma sahip çıkacağım. Arkadaşlarının şey yaptı zaten. O arkadaşlar kurban oldu.
Ben vallahi vicdanı merhameti olan, doğruyu gören, şu Türkiye'de 81 milyonun içinde o kadar çok insanın olduğuna inanıyorum ki size kadar onlar bana bakar diye düşünüyorum.
Arkadaş kurban oldu. Tamam.
Anne baba olarak en son sizi seçerdim.
Tam bir kızım var değil mi?
Kızım 5 yaşına geldi.
5 yaşında haberini biliyordum.
Yani 5 yaşına geldi bak düşün. 5 yaşına kadar neredeydin?
Evet adının iyi olduğunu da biliyordum. Bilmiyordum ki dün çıkınca.
İsmini soy ismini biliyordunuz. Buraya çıkınca ismim Fatma olmadan. Keşke insanların annesinin babasını seçebilme gibi bir lüksü olsaydı. İnan en son sizi seçerdim. Çünkü ben bunları yaşamayı hak etmedim.
Zaman her şeyin ilacıdır.
Bundan sonra arayıp soracak mısınız?
Tabii arayıp soracağım. O da benim evladımdır. İlk göz ağrım zaten.
Özlemiş misiniz kızınızı?
Tabii özledim.
Evet abla, çok özlediğimden maskeyle gelip karşı koltuğa oturdu. Abla geçebilir miyim?
Çıkmak mı istiyorsunuz?
Yapma kızım gel.
Aynen. Çıkmak istiyorum.
Gel ben destek olalım birbirimize gel.
Çıkmak istiyorum. Desteğini verecek insan her türlü verir yani.
Tamam arkandayım.
Ne yapacaksınız şimdi?
Hiçbir şey yapmayacağım. Bakalım her şey zamanla sahip çıkacağım ama.